Bilmiyorum, ben engelledim. Ne konuşuyorlar? Benim hakkımda mı konuşuyorlar? Peki. Ne diyor? Hangi iftirayı atıyorlar bu sefer? <clears throat> Daha onlar hakkında konuşmak istemiyorum ya. Mert'le alakalı bir açıklama yaptım. Sadece ayrıldığımızı açıkladım. Herkes merak ediyordu. Bu konuda da tabii ki yani yapabileceğim bir şey yok. <clears throat> Mert'in kendi seçimi aslında bir nevi. Arkadaşlar yani ayrılmayın diyenler kendini benim yerime bir koysun ya lütfen. Hani böyle bir konuda arkamda olmayan biri hayatta hiçbir konuda arkamda olmaz ki. Eski sevgilisinin arabasıyla mı geldi diyor hala. O zaman ben de yalancıyım. Özgür Balakar da yalancı. Öyle oluyor o zaman. İkimiz de yalancıyız. Mahmut dürüst. Pardon. Bu kadar yalancı olmayalım. Ben Özgür'ü arayayım. Şey diyeyim. Bu kadar yalancı olmayalım artık Özgür. Kendimize gelelim. Diyeyim. <clears throat> Ne ağlaması ya? Dimdik ayaktayım. Ağlamak falan yok. <clears throat> Böyle bir sebepten ötürü ne ağlarım ne üzülürüm. Ya bir yürüyün ya. Ne isteği bunlar? Neymiş Melis'in storiesi? Ha gördüm. Mesajlarımı SS'leyip atmış. Bir şey yok ki o mesajlarda. Yani nesini atmış tam olarak? Neden atmış yani? Furkan daha iyi. Ya Mert'le Furkan'ı kıyaslamaya gerek yok. Biri benim dostum, biri sevgilim, eski sevgilim yani. Kıyaslamanın mantığı yok. Tabii hani Furkan'ın da dostum olmasının bir sebebi var. Çok iyi bir insan. Her konuda beni destekleyen biri. <sighs> O konuda bir şüphem yok yani Furkan konusunda.
Saçıma bakın ya, saçım berbat. Ben bitirdim. Mert arada kaldım dedi. Ben de bitirdim. Arada kaldıysan. <clears throat> Kalma. Güle güle dedim yani. Ne diyeyim? Ay, Mahmut beni zorla mı sevdirmiş Mert'e? Allah'ım. <clears throat> Çok seviyesiz bir tartışma ya. Ben bu seviyesiz tartışmalara girecek insan mıydım? Ya Rabbim. Ne durumlara düştüm. İnsan herkesle ve her şeyle sınanıyor demek ki. Arkadaşlarım bana mesaj atıyorlar. Diyorlar ki aşkım bunlar kim? Bu Melis Mahmut kim? Senin böyle insanlarla ne işin var? Ayıp değil mi onlarla görünüyorsun? Onlarla tartışmaya giriyorsun. <sighs> Utanıyorum yani onlarla tartışmaya girdiğim için. Yani kurduğu cümleye bak, ben sevdirdim Mert'i. Yani o kadar seviyesizler ki. Ya diyecek bir şey yok ki artık, çok yoruldum. Ben Mahmutlarla mı tanınmışım? Ya sanki böyle benim 1.2 milyon takipçim vardı da Mahmut'un 10K bile yoktu sanki. Öyle bir şey hatırlıyorum. Yanlış mı hatırlıyorum o zaman? Hiçbirinin takipçisi yoktu. Benim 1.2 milyon takipçim vardı tanıştığımızda gibi bir şey hatırlıyorum artık, ne kadar doğru bilemeyeceğim. İşte arkadaşlar çok mantıksız konuşuyorlar dememden kasıt bu ya. Şimdi Tuğba bizimle tanındı diyen bir insanla ben neyin tartışmasına gireyim, siz söyleyin hadi bana. Siz söyleyin, neyin tartışmasına gireyim ben daha. Bitirme diyenler ne yaşıyor?
Gerçekten. Arkadaşlar ortalık çalkalandı. Bana neler yapıldı gördünüz. Mert reklam storyleri paylaştı kendi hikayesinde. Ne yapayım? Yani birazcık da lütfen her şeye aman Mert'u ne olursa olsun bitmesin gözüyle bakmayın yani. Ne yapayım? Ne bekliyordunuz benden? Gurursuzluk yapıp ilişkiye devam mı etseydim? Saçımı yakın zamanda boyatacağım ya. Çok yakın zamanda boyatırım. <clears throat> Şapka takayım, saçım çok kötü şu an, yeni yıkadım ya. Yağmur beni öldürecek odasını karıştırıyorum diye. Arkadaşlar saçımı yeni yıkadığımda kabarıyor ve çok kötü duruyor. Bu ne lan? İlk defa böyle bir şapka modeli gördüm. Hangi renge daha açık bir... Benim kulağım niye buradan çıkıyor? Kepçede değilim ki ben. Daha açık bir renge. Beyza teşekkür ederim. Böyle de şey gibi oldum. Sanki birazdan bomba patlatacağım üzerimde gibi ama neyse. Tövbe tövbe. Hayır ya, ne yayını? Yayınlarımız olmayacak tabii artık. Bakır mı? Hayır ya. Neyse hadi ben kapatayım yayını. Öpüyorum hepinizi. Yeter bu kadar yayın. Makyaj falan yapacağım. Çıkacağım dışarı. Tamam mı? Sonra yine görüşürüz. Ay hiç keyfim yok ya arkadaşlar. Çok saçma salak insanlarla uğraşıyorum. O yüzden hiç gülesim falan yok. Ah, sormak istediğiniz bir şey var mı? Yani yeni bir iftira geldiyse açıklama yapıp öyle gideyim diye diyorum. Onlar daha çok uğraşır benimle. Çünkü onların tek prim aracı benim şu an. Haklılar. Gerçi bensiz bir hiç oldukları için tabii ki iftira atacaklar. Tabii ki beni konuşacaklar sürekli. Hak veriyorum.
YouTube'a videoyu atar atar. Yüzsüz o. Bak her şey yaşandı etti. Hala benim üzerimden prim yapıp YouTube'a video atıyor. İzlememeniz lazım aslında ama bilmiyorum, izlenecek bence. Ne ya? Ses de çıkarıyor. Aynen gördüm Melis'in storiesi. Yazışmalardan kastınız şey değil mi? Çete yalan söyledim demişim. Onu diyorsunuz değil mi? Başka bir yazışma değil herhalde o. Doğru mu? Çete yalan söylediğim dediğim yazışma değil mi? Hı hı. Doğru. Ben yazdım ve çete yalan söyledim dedim. Bu arada silmişler bazı konuşmaları. Ben az önce kendimden baktım. O da şey, Arda'yla yayın açtığımız gün Mert benimle 3 gün boyunca hiç ilgilenmedi. 3 gün boyunca hiç ilgilenmemişti. Sonra ben, bu ne ya? Sonra ben Mert'e benimle ilgilenmeyeceksen bitiriyorum seninle yayın açmayı dedim. O da bunun üzerine çok dalga geçer gibi bir cevap verdi sanırım. Yani aldırış etmedi çok. Bunun üzerine aldırış etmeyip 7-8 saat boyunca hiç mesaj atmış. Akşam aradı beni yayına geçmek için. Ben ne düşündüm? Tabii ki prim için beni kullandığını düşündüğümden açmadım telefonunu. O yayına geçince ben de Arda'yı alıp yayına geçtim. Bilerek yaptım. Onu da yayına almadım. Ama chat çok fazla Mert de gelsin, Mert de gelsin dediği için chat'e dedim ki Arda'nın morali bozuk. Arda'ya moral yayını açtım. Mert'i almadan kapatacağım. İşim var, gücüm var gibi şeyler. Hatırlarsınız o yayını. Kastettiğim yalan o yani. Orada ben Melis gibi olmadığım için bütün özelimizi, Mert'le olan kavgalarımızı öyle ulu orta yaymak istemediğim için sizden gizledim. Mert'le aramızın bozuk olduğunu gizlemeye çalıştım. Ama ertesi gün yine bugün de dün yaptıkları gibi Melis'le Mahmut Yağmur hakkında atıp tutmaya başlayınca işler sarpa sarmıştı. Yani Mert'le ben belki düzeltirdik aramızı ki düzeltirdik de zaten. Ama onlar kardeşim hakkında konuşmaya başlayınca işler düzelmeyecek bir hale geldi. Sonra bir şekilde araya Mert girince düzeldi de işte. Yani bugün yaptıkları şeyi o gün de yapmışlardı. Bütün özelimizi herkesin önüne dizdiler yani. Ben onu yapmak istememiştim. Çete o yüzden yalan söylemiştim. Ama ne kadar çabalarsam çabalayayım hepsi boşa gitti.
Yağmur kötülüyor. Ama helal olsun ya. Dün ben onların ses kayıtlarını yaydım. İkiyüzlü olduklarını herkes gördü. Ne kadar yalancı olduklarını falan. Ona rağmen pes etmedi. Helal olsun. Valla. Demek ki ikiden fazla yüzü var. Yılmadığına göre. Ama ben herhalde artık gider kendini en yakın köprüden atar diye düşünüyordum o kayıttan sonra ama o Mert'le olan videolarımı silmem herhalde. Gerek yok. Çünkü düşmanca ayrılmadık ve böyle şeyler bana saçma geliyor. Ben içerik üreticisiyim. Onlar benim içeriğim. İçerik yani benim için daha fazlası değil şu an. Tabii ki duracak sayfamda. Sıkıntı yok. Çocukça davranmam yani öyle. Özgür olaya karışmamak için öyle dedi. Özgür olaya karışmamak isteseydi hiçbir şey demezdi. Görmezden gelirdi chatte yazılanları. Ya. Ay bu kadar küçülme, başın dönüyor artık ya. Bu kadar küçülme. Niye Özgür'e silah mı tuttular o yorumu chatte okusun da cevaplasın diye. Karışmamak istese hiçbir şekilde okumazdı, görmezden gelirdi. Ayrıca bana özelden mesaj attı Özgür. Ben storiesini atınca o da bana mesaj attı. Dedi ki ama doğruyu söylüyorum, getirmedin yani dedi. Ben de evet canım dedim. Doğruyu söylüyorsun. Ben de şaşırdım böyle bir şey demelerine dedim. Ama gidip Özgür'ün bana öyle dediğini ekran kaydı alıp paylaşmadım hiçbir yerde. Çünkü hani bana yazdığı, attığı her şeyin her yerde yayıldığını bilsin istemedim. Öyle bir şey olsun istemedim. Ama beni zorlarlarsa onu da yayarım. Yani Özgür yalan söyleyecek değil ya, böyle bir şey demedim diyecek değil ya. Yani kız hiçbir şey demedi ki. Kız beni tutmadı, beni savunmadı. Kız sadece doğruyu söyledi arkadaşlar. Özgür'ün beni savunma gibi bir derdi yok. Hiçbirimizi savunmuyor. Sadece neyse doğru onu söylüyor yani. Yani Mert böyle olsun istemezdim. İşte benim elimden bir şey gelmiyor gerçekten. Her şeyi de dökmek istemiyorum ki buraya. Elinden bir şey gelmediğini anlatmaya çalıştı çok fazla. Yani sanırım çok fazla Mahmutlara bağlı yaşıyor. Anladınız siz. Yani beni ya da bir başkasını Mahmutlara tercih edemez. Çünkü onlara çok fazla sırtını dayayarak yaşıyor büyük ihtimalle. Yani destek oluyorlar bayağı Mert'e her konuda. O da cesaret edemedi beni tercih etmeye. Yani onun seçim hakkı yok.
Şu an cevap verebileceğim bir şey var mı diye okuyorum da. Mert Melis takipten çıkmış. Bilmiyorum ya. Umurumda da değil. Şu eski sevgili mevzusunu da açmayın artık. Yok öyle bir şey diyorum. Kamera kayıtları varmış. Getirsinler. Yan masamızda oturuyormuş ya eski sevgili. Getirsinler kayıtları. Of. Yaysınlar herkese. O zaman. Ne diyeyim? Aa, Özgür de şok. Bence. Özgür de şokta. Bu olanlardan ötürü. Göz göre göre yalan söyleniyor. Ayrıldık ya, bitti. Ya Mert, ne bileyim. Evet, serum izi geçmedi daha. Serum yedim. Geçmiyor bu. Nasıl geçecek onu da bilmiyorum ya.
Mert itiraz etme diyor. Dediğim gibi Mert, Mahmut ve Melis'ten ayrı yaşayamaz ya. Her şeyleri Mert'in her şeyi onlara bağlı. Her şeyi. Yayını bile Mahmut'un telefonundan açıyordu. Dişini burnunu yaptıracak Mahmutların sayesinde. Her şeyi yani. Cesaret edemez. Beni onlara tercih etmeye cesaret edemez. O yüzden zaten ilişki iki kişi değil, dört kişi yaşıyorduk. Yani benim Mert'le bir ilişkim yoktu. Çok fazla dahil oluyorlardı. İnanılmaz. Her şeyimize karışıyorlardı. Yani aramızda hiçbir problem olmasa bile Mert'le ben bu ilişkiyi devam ettiremezdim. Çünkü çok karışıyorlardı bize. O yüzden de boş verdim ben. Ayrılınca ben böyle olmasını istemezdim. Keşke bir yolu olsa falan dedi, ne bileyim. Küsmedik. Bitirdik yani. Çok mecbur kalmadıkça da konuşmayız. Takipleşiyoruz. Yani o takipten çıkmadığı sürece ben çıkmam. Yani takibi bırakırsak o çıkmış demektir. Onu da söyleyeyim. Ben neden çıkmam? Saygısızlık etmemek için. Başka hiçbir sebebi yok. Saygısızlık olmasın diye yani. Sırf hani o çıkmadan ben çıkayım takipten gibi bir ego derdim yok. Çıkarsa da çıkabilir. Sıkıntı yok. Videoları silmeyeceğim ki zaten. Ben içerik üreticisiyim. İşim bu video çekmek. Yani aşk kısmı bitti, iş kısmı devam ediyor benim için. O videolar duracak. Ben düşmanca ayrılmadım ki Mert'ten. Sıkıntı yok yani. Ama umutlanmayın. O videoların olması bir umut vaat etmesin size. Bundan sonra hiçbir şekilde olur yok. Mert pişman olsa da, özür dilese de, kapımda yatsa da olmaz. Daha olmaz yani. Bazı şeylerin geri dönüşü olmuyor. <clears throat> Özgür'le konuşurum. Aradı zaten, dün konuştuk bu konu hakkında biraz. Neyse. Veysel ararsa konuşuruz. Sıkıntı yok. Barışma ihtimalimiz yok. Asla. Asla. Böyle bir durumda Mertu'yu desteklemeye devam etmek yerine benim yanımda olmanızı tercih ederim. Onu da söyleyeyim. Çünkü çok büyük iki tane şeytanla savaşıyorum. Çok tehlikeliler. Yani karşı tarafa geçtiklerinde, yanımdayken karşı tarafa geçtiklerinde inanılmaz derecede çirkinleşiyorlar. Böyle bir şey olamaz. Yani zamanında ben onlara bir sırrımı vermiş olsaydım, güvenip içimi açmış olsaydım şu an bütün sırlarım yerle birdi. Allah'tan hani bakın şunları çete yalan söyledim dedim ya, onu bile yaymış. O da anlattım zaten hangi yalan olduğunu, çok masumca bir şey. Onu bile böyle çevirip evirip yaymış. Kesin bütün sırlarımı anlatırdı. Onlara güvenerek içimi açtığım her şeyi anlatırlardı, yayarlardı. Çok şükür ki ben içimi herkese döken biri değilim. Çok şükür ki her şeyi herkese yansıtan biri değilim. Çok şükür ki onlara en başından beri güvenmedim. Çünkü en aşağılık insan şekli güvendiğinde sana her şeyini anlatan kişiyi karşı karşıya geldiğinde satan insandır. Bu en tehlikeli insan şeklidir. En tehlikeli, yani şeytanın yeryüzündeki yansıması diyorum ben bunlara. Ve muhtemelen onlar öyle insanlar. Çünkü hiçbir şey yokken ellerinde bile bu şekilde beni vurmaya çalışıyorlarsa ben ellerine koz verdiğimde çok kötü şeyler olurmuş. Çok şükür. Elhamdülillah diyorum.
Hepinizi seviyorum, öpüyorum. Allah'a emanet olun. Hiç keyfim yok.